Masal bebek hastaneye ulaştırıldı çok şükür. Bir buçuk yaşındaki Masal bebek, ekibimiz de bebeğin başında ona moral vermeye çalışıyorlar. Sağlık durumunun da buradan gayet iyi olduğunu görebilmekteyiz. Az önce de ifade ettim ya, umut hala var dedim. elli altı elli yedinci saatte dahi ekipler enkaz altındakilere ulaşabiliyorlar. Sağ salim. İşte onun bir örneği Masal bebek ve sonrasında kısa süre sonra da yirmi beş yaşındaki annesi kurtarıldı.
Çok teşekkürler, kurtardılar. Allah razı olsun. Sağ olun.
AFAD'a hepsine, Ankara ekibine, Ankara.
AFAD, Kızılay, hepsi, itfaiye, Ankara itfaiyesine özellikle çok teşekkürler. Yeter abla, ben konuşacağım.
Masal bebeğin babası da e, tüm ekiplere teşekkürlerini ifade etti bu şekilde sevgili seyirciler. Hastaneden o görüntüler geliyor ekranlara. E, huzur içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Hem babanın hem de bir buçuk yaşındaki minik kızının e, hakikaten duygulanmamak elde değil. Bir buçuk yaşındaki e, Masal enkazın altından çıkarıldı elli altıncı saatte ve elli altı saat hamile annesinin kucağında. Annesi elli altı saat e, hayatta kalmaya ve yine e, bu saat dilimi içerisinde bebeğini hayatta tutmaya çalıştı. Çok şükür e, bu görüntüleri sizlerle paylaşmakta nasip oldu.